Belki üstümüzden bir cemoş geçer. Kanadından bir cemoş düşer. Anneme bakıyorum ne yapacak diye. Sedefli beyaz. Mesela anneme takıldı, ne yapayım?
Pastayı icat edecek gibi davranıyorum.
Ben ayıpsın tatlım. Bugün ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, yayının adı Mervoş'tu ama Merve yok. Gelmedi. O kadar dedim ki ona gel gel gel. Gel gel gel. Gel çok özledim. Gel gel gel. Gelmedi. Gel gel gel. Gel çok özledim. Gel gel gel.
Birden Allah'ın emri peygamberi kavliyle buraya geldim.
Geldi. Meğerse bu şarkı doğal şarkıymış.
Evet, doğal şarkı.
Gel çok özledim bize geliyormuş.
Direkt burada belirdim anında.
Allah'ım bu şarkıyı unutmayalım.
Allah'tan başka bir şey isteseydin keşke de o geleydi.
Gel aşkım gel. Gel gel.
Ben de.
Şaka gül diye.
Çok şaka. <laughs> Aşırı şaka.
Gül diye yaptım salak şey.
Fazla şaka. <laughs>
Gül diye gül. Gül diye yaptım gül.
Yine aynı şey.
Ya gül ya gül, Allah kahretmesin gül artık. Gel buraya. Tek isteğim var, o da sensin.
Ben varım, ne yapıyorum? Ne? Biz de yedik bunu. Hep beraber. Benim tek isteğim sensin ama. Neden? E niye böyle romantik geçiyoruz kanka senle? Her seferinde.
Bilmiyorum.
Aşkımız kabarıyor birbirimizi görünce arkadaşlar.
Gabarıyor aşkım. Gabarıyor. Bu kızın Türkçesi de bana gelince... Bana.
Evet, ben.
Bana gelince bozuluyor.
Değil derler.
Teyzenler. Teyzesine benzeyecek. Ana annem hepsini teyzesi.
Evet. E, bugün ne yapıyoruz Cemoş Hanım?
Bugün ne yapıyoruz? Pasta yapıyorduk. Ben dedim ki tek başıma yapamam dedim. Mervoş pasta uzmanı dedim.
Ben de evde tek başına yapıyordum hep zaten.
Evde tek başına yapıyordu. Gelsin de dedim mutfakta burada beraber yapalım dedim.
Biz de yiyelim dedi. Ben de biliyorsunuz.
Bugün çok yoğun bir gün.
Evet, aşırı yoğun.
Ne yaptın bugün?
Bugün ne yaptım? Bugün gözümü açtım, Cemoş yanımda. Ondan sonra kahvaltı yaptım Cemoş'la. Sonra Cemoş'la oturduk, muhabbet ettik. Ondan sonra buraya geldik.
Sonra da buraya geldim.
Çok yoğun.
Çok yoğun bir gündü.
Aşırı derecede.
Özledik lan. Alo.
Alo! Özlemişler. Kim küstürdü lan bunu? Kim küstürdü?
Al bak bak. Ben oradaki ayçiçeğiyim bak.
Kim soldurdu lan? Kim küstürdü bunu?
Ya kim soldurdu demedim.
Kim soldurdu?